Canım 11. sınıflar yarı yıl geliyor ve hocam biz ne yapacağız diye çok fazla soru var. Şimdi sizlerle muhabbet edeceğiz. 9 ve 10. sınıfta daha çok var diyorduk ama artık o bir gün çalışırım dediğimiz gün geldi çattı. 11. sınıfın ilk dönemi muhtemelen birçoğunuz için biraz tokat gibi geçmiş olabilir. Fizikte atışlar, matematikte trigonometri, analitik derken biz ne ara bu kadar ağırlaştık dediğinizi duyar gibiyim. Ama sakin olun, bu video ne sizi paniğe sevk edecek ne de hayal satacak. Bu 15 günde hem nefes alacağız hem de seneye 12. sınıfta iyi ki dediklerinizi uygulamışız hocam diyeceksiniz. O hamleyi şimdi planlıyoruz. Ve çayınızı kahvenizi alın, beni sessiz bir şekilde dinleyebilirsiniz. Öncelikle sevgili arkadaşlar şunu netleştirelim. 15 gün boyunca bir odaya kapanıp günde 10 saat ders çalışmayacaksınız. Bunu yapmaya çalışanların çoğu Şubat'ın ikinci haftasında pes ediyor. Tatilin ilk 3 günü tamamen senin. Telefonu sessize al. Sevdiğin oyunu oynayabilirsin. Dışarı çık, uyu. Ama bu molanın amacı tembellik değil, şarj olmak. 11. sınıfın ikinci dönemi çok daha yoğun geçecek, unutmayın. O yüzden bu 3 günü zihnini sıfırlamak için bir ödül olarak gör kendine. Teknolojik aletlerin içerisinde boğulma ama gez dolaş biraz. Şimdi en büyük hataya değinelim. Birçok 11. sınıf öğrencisi bu tatilde panikle TYT bitireceğim diye yola çıkıyor. Arkadaşlar sakın ha bunu yapmayın. Senin şu anki önceliğin 11. sınıfın ilk dönemi olmalı. Neden mi hocam? Çünkü AYT dediğimiz sınavın %50'si hatta bazen daha fazlası 11. sınıf konularından oluşuyor. Trigonometriyi, fonksiyonları ya da fizikteki mekanik konularını halletmeden TYT'ye kaçmak temeli olmayan binaya kat çıkmak olarak düşünün. 11. sınıf ilk dönem revizyonu ilan edeceksiniz. Eksik olduğunu o 2-3 ağır konuyu belirleyeceksin ve onlara sağlam temel atacaksın bu yarı yılda. Peki hiç mi TYT çalışmayalım dediğinizi duyar gibi. Tabii ki hayır, ama TYT'yi bir kamp gibi değil, bir rutin gibi hayatına sokmalısın. Bu tatilde kendine şu sözü var. Her sabah kahvaltıdan sonra 20 paragraf çözeceğim. 15 problem sorusu çözeceğim hocam. Sadece bu kadar. Bu rutini tatil boyunca bozmazsan ikinci döneme geçtiğinde o meşhur TYT sürem yetişmiyor sorusunu büyük oranda çözmüş olacaksın. Bu senin gizli antrenmanın olsun. Çünkü nereden baksan 50 tane soru, 120 sorunun 50'si bu ikisinden çıkıyor. Tamam mı? Ve en çok süreyi de bunlar yiyor. Unutmayın. Sayısalcıysan fizik ve matematikteki o ağır konuları, özellikle trigonometri ve kuvvet hareket mutlaka hallet.
Eşit ağırlıkçıysan edebiyatın ilk dönem konularını tekrar et, matematiğe bak. Bir temel oluşsun, otursun iyice hem TYT hem de AYT matematikten. 11. sınıfın tatili senin zayıf halkayı güçlendirme zamanın olması lazım. İkinci döneme geçtiğinde benim 11'den eksiğim yok diyebilmek 12. sınıfa başladığında sana binlerce kişinin önüne geçme şansı verecek. Sevgili arkadaşım, 11. sınıf bence lisenin en zor ama en öğretici yılı. Şu an biraz yorulmuş, biraz bıkmış olabilirsiniz. Çok normal ama unutmayın. Şampiyonlar herkesin yorulduğu anda o son deparı atanlardan çıkar. Bu tatil senin deparın değil. Ayakkabını bağlayıp nefesini düzenleme anı. Kendine güven, planını yap, o plana sadık kal.